Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Altınordu Samsunspor PlayOff karşılaşmasını konuşacağız. Konuğumuz Teknik Direktör Osman Özköylü, Hüseyin Karabacak ve Utku Yastıkçı'yla beraberiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz hocam.
İyi akşamlar hocam. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, yani e, playoff maçlarını evden izlemek e, tabii ki e, biraz üzücü. Çünkü kendimizi bırakın playoff'a e, Süper Lig'e çıkacak ilk iki takım içerisi, e, içinde görecek bir takımın teknik direktörüyken bir anda maçları böyle evden izlemek durumunda kalmak e, biraz insanın içini acıtıyor, insanı üzüyor. Tabii e, bu da benim adıma biraz hayal kırıklığı işin açıkçası. E, ama hayatta her şey oluyor. E, şu yaşadığımız e, durum, e, geldiğimiz nokta tabii e, bizim çok belki e, beklediğimiz bir durum değildi ama yapacak bir şey yok. E, hayat devam ediyor, işimize devam ediyoruz. E, izlemeye devam ediyoruz. E, şimdi belki takım başında değiliz ama dışarıdan gözlemliyoruz. Bildiğimiz, tanıdığımız, beraber oynadığımız takımları e, şimdi dışarıdan e, gözlemliyoruz.
Ee, Osman Hocam e, şunu sormak istiyorum. Biz özel haber olarak geçtik bunu da. E, Altay'dan ayrılığınızın sebebi neydi? Ne oldu? Bir anda çünkü bir gecede Altay'dan ayrıldınız.
Vallahi inanın e, o soruyu siz bana soruyorsunuz. Ben de ilgili kişilere soruyorum ama bir cevap alamıyorum. Maalesef yani e, ortada e, hiçbir şey yokken, her şey çok iyi giderken, her şey mükemmelken, yönetimden bir sürü övgü alırken, yani hocam sen geldikten sonra takımın rengi değişti, havası değişti, sonuçlar değişti. Biz umudumuzu kaybetmişken bir anda e, ilk iki içine girecek bir takım konumuna geldik. E, bunu yönetim, taraftar, e, dışarıdaki herkes, e, taraflı tarafsız herkesin söylediği bir şeydi. Ama bir anda ne oldu anlamadık. E, Akhisar maçı için Manisa'ya gittik, kampa girdik. O gece yönetimden e, şöyle bir istek geldi. Biz dedi başka bir planlama yapmak istiyoruz. O yüzden yolları ayırmak istiyoruz. Yani tabii bunu insan duyunca şok oluyor ve şaka yapıyorsunuz herhalde dedim. Yani böyle bir şey kim bekleyebilir ki? Deplasmana gitmişsiniz, bir gün sonra maçınız var. Bütün her şeyinizi hazırlamışsınız, bütün hazırlıklarınızı yapmışsınız. Maça konsantre olmuşsunuz. Ama bir anda böyle bir söylemle karşılaşıyorsunuz. İnanın e, şok oldum. Hayatımda e, hiç böyle bir e, şokla karşılaşmadım. Yani birçok takımda bazı sorunlar yaşamışızdır, bazı hayal kırıklıklarımız olmuştur, ayrılıklarımız olmuştur ama herhalde e, bu ilk defa benim başıma geliyor. O yüzden tabii biraz üzgünüm, kırgınım. E, çok canım yandı, çok üzüldüm. Çünkü e, Altay takımına gel, e, takımda geçirdiğimiz üç ay boyunca gerçekten büyük emek harcadık. İnanın e, ben e, tesislerden üç ay boyunca evime üç kere gittim.
Sadece maçlar için, deplasmanlar için tesisten çıktım. Onun dışında İzmir'de, Gaziemir'den başka, tesislerin olduğu bölgeden başka hiçbir yeri görmedim. Yani böyle kendimizi işimize odaklamışken, başarılı olmak için, e, bize güvenen insanları mahcup etmemek için e, bütün konsantrasyonumuzu vermişken böyle bir şeyle karşılaşmak tabii ki üzücü. Sebebini sordum. Herhangi bir sebep yok. E, ne açıklayacağız insanlara diye sordum. Sen ne istersen onu açıklayalım hocam dediler. Yani ben e, sebebini bilmediğim şeyin nasıl açıklamasını isteyebilirim? Yani e, ama sonra tabii Mustafa Denizli'nin gelişi, o tabii ki bizim büyüğümüzdür, hocamızdır. Benim de hocalığımı yaptı milli takımda. E, bu ülke için çok değerli bir insandır. Ama Mustafa Denizli'nin oraya geliş şekli çok yanlış. Çok net söylüyorum. Yani e, ortada bir kurgu var. Zaten başkana da söylediği gibi başka bir planımız var dedi. Bu plan önceden kurgulanmış, yapılmış ve yanlış bir zamanda uygulamaya sokulmuş. Bunu kendileri de biliyorlar. Kendileri de bu hatayı kabul ediyorlar. Ee, ama ben bunun tamamen e, farklı insanların devreye girmesi sonucu e, Mustafa Denizli'yi oraya getirerek bu takımın bir şampiyonluk şansı varsa Mustafa Denizli ile çıksın. Çünkü o bu kulübün efsanesi. Evet, kabul ediyorum. Yani Türk futbolunun efsanesi. Bunu kimsenin kabul etmeme gibi bir düşüncesi yok zaten. Ama onun böyle bir görevi kabul etmesi de bence büyük hayal kırıklığı. Ee, yönetimin böyle bir karar alması büyük hayal kırıklığı. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Biz e, inançlı insanlarız. Allah'a teslim olduk. Demek ki bunda da bir hayır vardır. Belki e, bizim için böylesi daha hayırlı. Ona inanacağız. Kendimizi ona inandıracağız. Ve bu şekilde e, bu olayı içimizde fırtınasını yaşamaya devam ederek e, bir şekilde kabulleneceğiz.
Hocam benim için de çok garipti. Mesela o gün e, Tuzla Spor Teknik Direktörü, e, o dönemin teknik direktörü Suat Kaya ile görüştüm. Abdullah ben istifa ettim dedi. Haberi geçtim. Gece birisi gönderdi. Osman Özköylü e, ile yollar ayrıldı diye. Dedim herhalde şaka yapıyorlar. Bizimle Suat Kaya açıkladıktan sonra dalga geçiyorlar dedim. Yani kampta ne oluyor dedik. Hani Tuzla Spor'dan hani böyle bir şey bekleyebiliriz ama e, bu Altay. Yani büyük bir camiadan bahsediyoruz Altay'dan. Hani Tuzla Spor'la kıyas edecek bir şey değil. Bu tarz hareketleri yapılacak bir şey değil. Ve Hüseyin'e sordum, hani Hüseyin böyle böyle bir haber var dedim. Bir bak dedim. Hüseyin de doğrulattı işte sizin yardımcılarınıza. Yani biz de çok şaşırdık gerçekten. E, bununla alakalı da Altay Kulübü'nden hala bir açıklama bekliyoruz ama henüz herhangi bir şekilde bir açıklama gelmedi. E, kendi tercihleri, kendi e, yani bu konuyla alakalı da kamuoyunun takdirine bırakmak lazım.
Biz de öyle yaptık. Yani çok şükür ben e, altı ay serüveninde şöyle bir kazancım oldu. Belki ilk gittiğim zaman taraftar çok bana bakış açısı olumlu değildi. Ama oynatmış olduğumuz futbol, almış olduğumuz sonuçlar e, çok zorlu bir periyottan, çok e, zor bir fikstürden geçerek on bir maçta yedi galibiyet almak, e, lige çıkmış iki takımı deplasmanda yenmek, on iki maçlık Giresunspor serisini sona erdirmek, Adana Demirspor'u deplasmanda yenmek, Bursaspor'u, Balıkesir'i deplasmanda yenmek e, çok önemli işlerdi. Oynadığımız oyun, aldığımız sonuçlar, e, benim kaldığım on bir maçlık süre içerisinde ben istatistikleri çıkardım. O on bir maçlık süreçte e, en fazla gol atan takımız, en fazla hücum denemesi yapan istatistiklerde takımız, e, en fazla topa sahip olan takımız, e, en fazla puan toplayan üçüncü takımız ki ben bu takımı fiziksel olarak da, mental olarak da, sonuçların getirdiği o e, moral bozukluğu olarak da camianın içindeki o büyük kargaşa içerisinde teslim almış bir adam olarak e, böyle konumdaki bir takım alıp bu ivmeyi yakalamak kolay bir iş değildir. Çok şükür biz bunu başardık. Oyuncu arkadaşlarımız buna büyük katkı yaptı. Tabii ki yönetim e, bize destek oldu ilk getirdiği süreçte burada onların da mutlaka katkısı var. Ama bizim oraya gelmemiz için bu kadar çaba harcayan bir yönetimin böyle bir karar alması, ben onların bu kararı tek başına aldığını düşünmüyorum. Bu çok net. Yani burada işin içinde farklı noktalar var, farklı insanlar var ama burada heba edilen bir emek var. Ee, burada hak, e, adalet noktasında eksiklikler var. E, bunları tabii ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum ve e, bu konuda çok daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum işin açıkçası.
Peki hocam, e, Altınordu Samsunspor karşılaşmasına da geçelim. E, Altınordu Samsunspor'u e, bir sıfır mağlup etti kendisi aslında playoff'un ilk ayağında, e, ikinci yarının başında e, Yusuf Arslan'dan geldi gol. E, tabii Altınordu karşılaşmayı on kişi tamamladı. Hüsamettin Yener'in gördüğü kırmızı kart vardı. doksan artılarda da e, Gökhan Alsan'la Samsunspor penaltı vuruşundan yararlanamadı. Hocam e, neler söylersiniz maçla alakalı? E, yani Samsunspor nerede hata yapıyor? E, çünkü bir türlü o istenilen e, verimi alamıyorlar. Bugün de sosyal medyaya girdiğimde Samsunspor taraftarlardan e, Ertuğrul Sağlam'ın gönderilmesini istiyorlar. Playoff'un bir daha bir diğer karşılaşması varken.
Yani e, şimdi iki takım arasındaki en büyük fark bir kere e, Samsunspor takımı sezon başında e, büyük bütçeli oyuncularla e, takım kurarak devre arasında bunu e, yine büyük bütçeli üst ligden gelen oyuncularla e, takviye ederek e, Hedefini tam net bir şekilde ortaya koymuş oldu. Yani ben bu sene Süper Lig'e çıkacağım. Ama bu kurulan takım, e, evet isimler olarak önemli oyuncular olabilir. Maliyet olarak, kariyer olarak çok e, üst seviyede oyuncular olabilirler. Ama e, Süper Lig'le Birinci Lig arasında ciddi bir fark var. Yani bunu bir kere e, o, ilk defa bu lige gelen oyuncular bunu e, hemen kabullenemiyorlar. Çünkü üst ligden gelen oyuncular buraya geldiklerinde çok rahat oynayabileceklerini, burada işte nasıl olsa isimleri, kariyerleri, yetenekleri onların e, bu takımları alıp yukarı çıkaracağını düşünülüyor. Aynı şey Altay takımı için de geçerli. Baktığınız zaman Altay takımının neredeyse yüzde seksen doksan oyuncu grubu hepsini Süper Lig görmüş oyuncular. Hep üst ligden gelmiş oyuncular. Hep kariyerli oyuncular. Yani bunlar e, baktığınız zaman evet isim olarak bu oyuncuları topladığınız zaman hem Samsunspor için söylüyorum hem Altay için söylüyorum. E, İlk planda favori takımlar, ilk çıkacak o takımlar olarak lanse edildi. Ama ligin geneline baktığınız zaman ben e, özellikle Samsunspor kadrosu açısından şunu söyleyebilirim. E, biraz ağır ve yavaş oynayan oyunculardan kurulu. Dinamik oyuncular değiller. Çok dinamik oynamayı gerektiren, e, koşu kalitesi, fizik kalitesinin çok üst seviye olması gereken bir lig. Şimdi Altınordu ile Samsunspor'u kıyasladığınız zaman bir tarafta çok diri, dirençli, genç, motorik özellikleri çok iyi, çabuk e, hareket edebilen e, bir Altınordu takımı var, oyuncuları var. Yaş ortalaması çok düşük, hepsi çok enerjik. E, ama diğer taraftan Samsunspor takımına bakıyorsunuz. Evet çok yetenekli, kariyerli oyuncular ama maalesef e, temposu çok düşük oyuncular. Samsunspor'un bence sezon boyu genel sıkıntısı bu tempo sıkıntısını bir türlü aşamadı. Çünkü takımda neredeyse tüm oyuncular aynı özellikte olduğu için ağır oynayan, e, temposu düşük, motorik özellikleri zayıf oyuncular oldukları için e, bir türlü o dinamizmi yakalayamadılar. Normal şartlarda e, çok daha etkili, çok daha ofansif, çok daha dominant oynaması gereken bir Samsunspor takımı bekliyorsunuz. Ama e, top ayaklarına geldiği zaman yeteneklerini kullanabilen oyuncular var. Eğer bu oyuncular o yeteneklerini kullanmazsa, karşıdaki takım bu oyuncuların e, oynamasını engellediği zaman Samsunspor'un tüm özelliği bitiyor. Dinamik değiller. Topu kaybettikten sonra savunma geçişleri, e, baskılar, e, topu kazandıkları zaman hızlı hücumdaki e, sürat eksikliği, bunlar genel anlamda e, oyuncu grubunun e, biraz ağır ve temposu olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ben öyle görüyorum, ben öyle yorumluyorum e, Samsunspor takımını. E, ama Altınordu takımı çok dinamik, çok genç e, ve e, özellikle öne geçtiği zaman Altınordu takımı kolay kolay kaybeden bir takım değil. Yani çok nadir maç kaybeden bilen bir takım. O yüzden e, iki takım arasındaki en büyük fark bence bu olarak düşünüyorum.
Peki hocam, ikinci karşılaşmada playoff'un diğer ayağında e, Samsunspor turu geçebilecek e, üstünlüğü yakalayabilir mi sizce e, bu mentalitede?
Ee, yani tabii kaliteli oyuncu sayısı çok fazla. Bu oyuncuların hepsinin devreye girmesi, e, biraz daha kendilerinden bir şey katması e, mutlaka değiştirebilir. Yani bunu değiştiremez diyemeyiz çünkü hepsi çok özel oyuncular, çok yetenekli oyuncular. Yani e, bir anda sonucu değiştirebilecek yetenekli oyuncu sayısı çok fazla. Belki çok durağan giden bir maçta bir oyuncu, işte Yasin gibi, Hamrun gibi, e, Savicevic gibi, işte e, Gökhan Karadeniz gibi e, bir anda oyunun rengini değiştirebilecek, gidişatını değiştirebilecek, e, yapacağı kaliteli bir vuruşla sonucu etkileyebilecek oyuncu sayısı çok fazla. E, ama e, Altınordu takımı mutlaka o dinamikliğinin e, etkisini ikinci maçta da kullanacak. Bence e, Samsunspor takımı kazanma mecburiyetinde olduğu için, gol atma mecburiyetinde olduğu için açıklar verecek. Altınordu takımı hızlı hücumlarda da ön tarafta oynattığı oyuncular itibariyle e, işte e, Ahmet İlhan, solda Metehan e, Mimaroğlu, ön tarafta Enes.
Enis Besler.
E, bunlar çok e, arka alanda boşluk yakalarlarsa çok etkili olabilecek oyuncular. O yüzden Samsunspor'u zor bir maç bekliyor. E, ama tabii ki hala bence şanslar eşit. Şu anda ilk maçın avantajıyla yüzde elli bir Altınordu'da olsa da ben yüzde kırk dokuz hala daha Samsunspor'un bu işin içinde olduğunu düşünüyorum.
Peki e, Utku'ya e, dönmek istiyorum. Utku, senin maçla alakalı görüşlerin nelerdir? E, sezon boyunca biz e, Samsunspor takımını eleştirdik. Ertuğrul Hoca'yı eleştirdik. E, bugün ne oldu? Ve e, kırmızı kart ve penaltı konusuna girme, onu tekrardan da soracağım.
Tamamdır. Ee, yani Samsunspor açıkçası sezon boyu gösterdiği performansı gösterdi. Çok şaşırtmadı. Bir sezonun son üç dört haftası biraz daha yükselen bir performansları vardı Menemen beraberliğinden sonra. Ee, ama o formu ben playoff'a taşıdıklarını göremedim açıkçası. Ee, Altınordu Osman Hoca'nın da dediği gibi çok dinamik bir takım. Ben bugün özellikle Metehan Mimaroğlu'nu çok beğendim. Zaten beğendiğim bir oyuncu. Özellikle bugün de etkili oldu sol kanatta. Metehan'ı hep sol ön kenar oyuncusu olarak değerlendiriyoruz ama beşlinin solunda kullandı Altınordu onu. Ve orada ben çok başarılı buluyorum. Metehan'ı da Süper Lig yapabilecek seviyede görüyorum açıkçası. Altınordu'yla çıkar çıkamaz onu bilmiyorum ama Metehan da yani Süper Lig seviyesinde bir oyuncu benim gözümde. E, Altınordu'nun galibiyeti benim için e, çok sürpriz olmadı. E, Yani bir tık önde gördüğümü söylemiştim e, bir önceki programda.
Yani form olarak işte Osman Hoca'nın dediği gibi tekrardan dinamizm olarak, tempo olarak Samsunspor'un önünde görüyorum. Samsunspor'un e, tecrübeli oyuncuları var. E, daha fazla ağırlık koymaları beklenirdi maça. Özellikle Yasin Öztekin gibi. Ama, ama neredeyse sahada hiçbir varlık gösteremedi. E, maç tabii bir de iki tane de kırılma anı oldu. bir sıfır iken Ahmet İlhan'ın karşı karşıya kaçırdığı çok net bir pozisyon var. E, Samsunspor'u e, gerçekten e, tuttu playoff'ta bana göre. iki sıfırdan dönmesi çok kolay olmazdı. Ve e, son dakikalarda kaçan penaltı. E, eğer Samsunspor o penaltıda golü bulsaydı ikinci maça çok daha avantajlı ve bu sefer e, Altınordu'nun e, gol bulmak zorunda olduğu bir maç olacaktı. E, Samsunspor da açıkçası e, iyi savunma yapan bir takım. E, yani Altınordu'nun işi epey bir e, güçleşecekti. Şimdi e, Samsunspor'un arkada verdiği açıkları e, değerlendirebilecek çok fazla oyuncusu var Altınordu'nun. E, ikinci maç Altınordu'yu e, yine e, bir tık önde görüyorum ben.
Peki. <clears throat> E, Utku'nun biraz internet bağlantısında da problem oldu. E, Hüseyin, sen neler söylersin karşılaşmayla alakalı?
Boşa mı konuştum?
Yok, boşa konuşmadın.
Yok.
Biz duyduk.
<laughs>
Sesini duyduk.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Abdullah, yani e, Metehan gerçekten etkili bir performans gösterdi ama e, kaleci Erhan daha büyük performans gösterdi.
Erhan.
Yani onu değinmeden geçemeyeceğim. Altınordu yüksek ihtimal Erhan'dan da cebine para koyacak gibi, bonservis kazanacak gibi. Yani Samsunspor bugün gerçekten bir oyun sarf etmedi. Herhangi bir oyun ortaya koymadı Abdullah, benim gördüğüm. Ve e, sıkıntısı şu oldu Samsunspor'un aslında, yani hakem kararları da Samsunspor'un lehine oldu. Her konuda hakem kararları sen değineceksin ama hani bu sefer hakem Abdülkadir Bitigen'le ilgili çok fazla bir e, hafta içinde Samsunspor taraftarının baskısı vardı, yükleniyordu sosyal medyada Abdülkadir Bitigen geçmiş maç, geçmiş dönemlerde Abdülkadir Bitigen'le yaşadıkları problemler nedeniyle, ama bugün baktığımızda Abdülkadir Bitigen'in verdiği kararlar da aslında Samsunspor lehine kararlardı. Ama ona rağmen Samsunspor oyun olarak da pek ortaya bir şey koymadı. O son üç haftaki artan performansından da eser yoktu sanki bugün benim gördüğüm. Ee, Samsunspor işini zora attı bence Altınordu'ya göre. Ama baktığımızda gerçekten hani Altınordu savunmada çok iyi olan bir takım değil yani. Defo vermeye bence çok müsait. Ben Altınordu'yla ilgili benim düşüncem bu yönde. Ee, yani eğer ikinci maçta Tomane'nin yetişmesi halinde e, Samsunspor'un eli biraz kuvvetlenir. Çünkü ön tarafta o Tomane'nin e, dinamikliğinden faydalanıp kanat oyuncuları ve geri plandaki oyuncuların hareketlenmesi lazım. Bunu yapacak kişi Tomane. Başka da takımda yapacak kişi yok. E, futbolcu yok. Yani Kurör bu tarz bir futbolcu değil. Daha çok kanat forvet gibi savunma arkasına atılan toplara koşan e, bir futbolcu tarzı var. E, ikinci maç oldukça e, zor geçecek. Samsunspor adına Altınordu burada avantajı cebine koydu diyebiliriz. Yani bir sıfır gol yemeden bitirmeleri de onlar adına güzel bir skor oldu.
Peki e, hocam e, hepinize de soruyorum aynı zamanda. Kırmızı kartla alakalı kırmızı kart doğru muydu? E, VAR'a da gitmeden direkt kırmızı kart önünde de oldu pozisyon. E, neler söylersiniz kırmızı kart hakkında? Hüsamettin Yener'in kırmızı kartı.
Kırmızı kart pozisyonunu ben tam göremedim o anda. E, bizim küçük bir köpeğimiz vardı. O bahçedeydi. Onu almaya gideyim dedim. Maç da tam artık bitmek üzereydi. Pozisyonu tam göremedim. Ben e, o yüzden yorum yapamayacağım.
Peki Utku, Hüseyin.
Kesinlikle değildi bence. Yani kırmızı kart da olmaması lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Utku.
Ya ben de Hüseyin gibi düşünüyorum kesinlikle. Ya çok teması ben göremedim. Ayak tehlikeli bir yerde ama yani hakem nasıl gördü, V A R nasıl çağırmadı.
Ama orada e, tem
En azından ben V A R'da izleyebilirdi diye düşünüyorum.
Kırmızı, kırmızı kartı, kırmızı kartı evet ben gördüm kırmızı kart. Ben kırmızı kart penaltı e, dediniz ya, ben acaba penaltıda kırmızı kart mı oldu onu şey yapacaktım.
yok yok kırmızı kart.
Bence de e, kırmızı kart e, ağır oldu diye düşünüyorum.
Peki. E,
Mesela ilk yarıda da şey vardı. E, hocam gördünüz mü? Ahmet İlhan'ın Ahmet İlhan'ın olması lazım. Ceza sahası içinde düşürüldüğü pozisyon vardı.
Evet.
Bence Altınordu adına net verilmesi gereken penaltıydı. Ben Samsunspor'un penaltısını da penaltı diyorum ama
Bence de ben bence de e, toptan toptan tamamen e, ayrı bir şekilde rakibe doğru e, yapılan bir e, isteyerek yapılan bir şarj var.
Kesinlikle.
Bence penaltı olduğunu düşünüyorum. Verilebilirdi. Yani verilse niye verildi denmezdi.
kesinlikle.
Kesinlikle.
peki penaltı pozisyonuna geçeceğim.
Ya
Evet Utkucuğum.
ya orada biraz sanki Ahmet İlhan süslemeye çalıştı. O belki yanıltmıştır. Yoksa onun dışında ben de kesinlikle sırta bir şarj olduğunu düşünüyorum o pozisyonun. Bence de penaltı verilirdi.
Peki penaltı pozisyonuna da geçecek olursak e, soldan geldi e, orta e, penaltı pozisyonunda. E, eline çarptı mı çarpmadı mı? Penaltı mıydı değil miydi? E, Matias'ın kafasına çarptı mı çarpmadı mı? Hocam sizin görüşünüz nedir? Yani çok yakın bir mesafe var. Matias'ın kafasına çarptıysa eğer pozisyon bence penaltı değil. Ama çarpmadıysa ben penaltı olduğu görüşündeyim.
Yani pozisyon tam e, böyle net sezilmediği için ben de senin düşüncene katılıyorum. Yani orada e, dün mesela Altay maçındaki penaltı da böyle çok karışık bir alanda, e, çok da böyle aman aman bir topa karşı bir elin açıklığı da yoktu. Ama hakem verdi. Bu da benzer bir pozisyon oldu bence.
Peki Utku?
Ben orada sanki e, Kurör'ün kafasına değdi gibi hissettim topun e, yön değişikliğinden. E, sanki ufak bir e, temas var gibi, yüzde yüz emin olmamakla beraber öyle düşünüyorum. E, ama kaldı ki temas olmasa bile e, çok net bir penaltı olduğunu söyleyemeyeceğim. E, çünkü eller e, tamamen aşağıda ve e, doğal konumunda olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir e, açıklık göremedim. E, ve zannedersem son FIFA kurallarına göre el normal aşağıdayken e, top geldiği zaman penaltı verilmiyor diye biliyorum. E, bana göre yanlış bir karardı e, o pozisyon.
Peki Hüseyin, e, son olarak sen de sence penaltı mıydı değil miydi?
Ben penaltı olduğunu düşünüyorum ya Abdullah. Ya tabii ben çok
Ya ben kafasına çarpı, çarptıysa eğer penaltı olmadığını, e, eğer ki çarpmadıysa da penaltı olduğunu düşünüyorum. Yani temas e, medyası.
yani bariz bir temas olduğunu düşünüyorum yani zaten hani ondan dolayı çok ben açıkçası penaltı olduğunu düşünüyorum
Evet.
Ya maçlarda e, öyle enteresan kararlar veriliyor ki e, olan bir pozisyonu evet bu penaltı diyorsunuz ama bir anda olmadığını görüyorsunuz, verilmediğini görüyorsunuz.
pozisyonun.
Bazen e, bunlar olur mu bu, böyle penaltı olur mu diyorsunuz, pat penaltı veriyorlar. Yani bir türlü o e, standart da olmadığı için ne düşüneceğimizi, ne söyleyeceğimizi, nasıl karar vereceğimizi e, açıkçası şaşırıyoruz.
Kesinlikle hocam. Abdülkadir Bitigen'in de takdir haklarının e, çoğunda genel olarak da e, Samsunspor tarafından kullandığını da e, buradan söylemeden edemeyeceğim. Yani <clears throat> Altınordu.
Peki şunu, şunu söyleyeyim. E, ilginç olan bir nokta. E, bu belki e, şey olabilir, herkesin kafasında olaya bakış açısını değiştirebilir. E, Altınordu Başkanı'nın yaptığı açıklamalar. Biz istemiyoruz, çıkmak istemiyoruz, düşünmüyoruz. E, çıkarsak tabii bir şey diyemeyiz ama ben istemiyorum demesi hakemi de etkileyebilir, rakibi de etkileyebilir, olaya bakış açısını tamamen değiştirebilir. Yani hakem o yüzden acaba veya herkes bu anlamda öyle bir farklı bir düşünceye girebilir mi sizce? Yani
Kesinlikle girebilir hocam.
Hocam bence
Altınordu takımına bakış açısını değiştirebilir mi?
hocam mutlaka değiştirebilir ki Samsunspor e, camiasının da bence sosyal medyada verdiği tepkiden dolayı, yani sonuçta kimse robot değil.
Kesinlikle.
E, hani insanlar duygusal varlıklar. Hakemler de mutlaka etkilenmişlerdir. Çünkü Samsunspor camiası çok hafta Abdülkadir Bitigen açıklandan beri çok sert reaksiyon gösterdiler sosyal medyada.
Olabilir.
Ee, öyle olduğu için e, bir taraftan Altınordu'nun böyle hani başkanının rahat açıklamalar yapması, işte ben Süper Lig'i istemiyordum ama kaderin önüne geçmek geçilmiyor tarzında bir açıklama yaptı Seyit Mehmet Özkan. E, diğer tarafta Samsunspor taraftarının baskısı Abdülkadir Bitigen'i mutlaka etki altına almış olabilir. E, ama bence verdiği kararlar gerçekten o verilmeyen penaltı Ahmet İlhan'ın pozisyonunda. Ondan sonra Hüsamettin Yener'e çıkan kırmızı kart falan bence iki karar da faciaydı. Samsunsporlu dostlar kusura bakmasın ama bugün hakem kararları bence Samsunspor'un yanındaydı.
Peki ben de seninle aynı fikirdeyim. Samsun e, Altınordu Başkanı Seyit Mehmet Özkan'ın açıklamalarının da doğru olduğunu düşünmüyorum. E, her türlü iki tarafı da e, etkileyecek, e, etkileyecek bir e, karar olduğunu düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle bir şey var Abdullah. O açıklamalar e, insanların kafasında farklı düşünceler oluşturabilir. Samsunspor bu turu hakkıyla da geçebilir. Hakemler normal bir maçta yönetebilir. Ama verdiği bir karar yüzünden nasıl olsa bu başkan açıklama yapmıştı. Demek e, bunları zaten kolay bir şekilde devre dışı bıraktılar. İşte Samsunspor'u ön plana çıkardılar veya işte e, Altınordu takımı finale çıkarsa e, diğer final çıkacak takımla oynanan maçta benzer şeyler konuşulabilir. Yani belki olmayacak şeyleri, olmayacak e, dedikoduları ortaya çıkaracak bu yapılan açıklama.
Kesinlikle Altınordu Altay finalinde bir sürü konunun konuşulmasına sebep olacak bir durum. E, yani efendim?
Veya Altınordu İstanbul. Veya Altınordu İstanbul.
Veya İstanbul.
Evet.
Altınordu İstanbul.
Ya e, hayır hayır ben şimdi Altay oranın e, şeyi sonuçta İzmir temsilcisi.
Yani doğru diyor. Şimdi Altay Altınordu finalini düşündüğün zaman iki İzmir takımı, Altay daha büyük bir camia, daha geçmişi eski veya taraftar kitlesi, camianın büyüklüğü açısından baktığınız zaman Altınordu takımının felsefesi belli. Başkan zaten bunu söylüyor. Bizim asıl amacımız oyuncu yetiştirmek. Bizim için Süper Lig'e çıkmak çok erken. Orada bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Çünkü bizim e, felsefemiz Türk oyuncularla oynamak. E, şimdi on sekiz on dokuz yaşındaki oyuncularla Süper Lig'de oynamaya devam ettiğin zaman nelerle karşılaşacaksın? Nasıl ağır sonuçlar çıkabilir? Bunları da e, göz önüne alıyorsun. O yüzden diyorsun ki farklı bir şeyler mi oluşur? Hep bu kafalarda soru işareti olacak.
Kesinlikle.
Kesinlikle hocam, yani e, olayları farklı noktalara getirmek için çok yanlış bir açıklama olduğunu düşünüyorum ben de Seyit Mehmet Özkan'ın açıklamalarını.
Yani ben şunu da çok net söyleyeyim. Altınordu takımı Süper Lig'e de çıkarsa kimse şaşırmasın.
Evet.
Kesinlikle hocam.
yüz milyona yakın temiz para e, Seyit Mehmet Özkan'ın gelecek yatırımları için çok çok daha önemli bir e, şey olur hocam. Hani kim istemez ki?
Bence o açıdan o açıdan bakıldığı zaman e, kulübün geleceğini kurtarması açısından bence çok önemli bir şey.
Kesinlikle hocam, yani bugün Enis Destan için de Avrupa'dan teklifler konuşuluyor.
Utku da sizin fikrinizde hocam haftalardır zaten. Altınordu'nun e, çıkma ihtimalini çok yüksek görüyor Utku da. Sizin gibi düşünüyor o da özellikle. Yani ben biraz daha Altay.
Yani ben yüksek görüyorum değil. Ben bütün takımların şanslarını eşit görüyorum ama Altınordu çıkarsa kimse şaşırmasın.
Evet.
Evet.
Ters psikoloji de yapmış olabilir belki Seyit Mehmet Özkan. Ya biz çıkmak istemiyoruz ama siz bize yavaş oynayın, biz aradan sıyrılalım falan.
Vallahi o, o da o da mantıklı.
Yani her şey olabilir. Peki hocam çok teşekkürler. Utku Hüseyin çok teşekkürler.
Ben
Ağzınıza sağlık.
ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, bizi seyreden herkese de e, selamlar, saygılar.
Ee, iyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
akşamlar hocam.
İyi günler diliyorum herkese.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın Hüseyin'cim, sağ ol Utkucuğum. Teşekkür ederim.